Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köy incelemelerinin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün bugün e, önceki videodaki yorumlardan seçeceğim arkadaşlar, e, köy incelemelerini yapacağım arkadaşları. O yüzden bu, bu videonun altına da köyünü incelememi istiyorsanız kodunuzu bırakmayı unutmayın arkadaşlar. E, önceki videoda çoğu arkadaşın kodunu almaya çalışacağım arkadaşlar bu videoda. O yüzden alamadığım arkadaşlar olursa üzülmesin. Bir sonraki videolarda onların kodları, onların köylerini de kesinlikle inceleyeceğim arkadaşlar. Hemen birinci köyümüzle başlayalım.
Evet, birinci köyümüz.
Ömer adlı arkadaşımızın köyündeyiz. Ömer Çapan adlı arkadaşımızın. Ömer'in e, ilk önce köyüne baktığımda klanının olmadığını görüyorum. Klan, hemen kendine iyi bir klan bulmanı tavsiye ederim. Çünkü klansız hani oynanmıyor bu oyun. Klan bu oyunun oyunun ismi bile klan yani. Klandan oluşuyor. O yüzden hemen bir düzgün bir klan bulup klana yerleşmeni öneririm. Ee, o yüzden bağışlanan birliklerin ve alınan birliklerin zaten yok klanın olmadığı için. Kazan, e, sezon bu arada yeni başladı. Kazanılan saldırıların sıfır. E, sezon başladı iki gün falan oldu. Senin o iki gün içinde en az beş saldırı yapman lazımdı. Saldırı yapmamışsın bu sezon. E, bu iki gün belki oynayamamış olabilirsin. Şu anlık aktif olup olmadığını söyleyemiyorum. O yüzden sen yine de daha aktif oynamaya bak. Şu iki gün boyunca oynamamışsın. Ee, şimdi laboratuvarına baktığımda Barbar Okçu'nu beş level görüyorum. Senin köyün belediye on bir, belediye sekiz Barbar Okçusu var sende. Onları hemen yükselt çünkü e, herolarına bastığında onlar çıkacak. Onların düşük olmasını istemeyiz. E, Devin düşük, altı seviye kalmış. Goblin'i yedi yapmışsın. Bu güzel, en azından süper birlik olarak Sinsi Goblin kullanabilirsin. E, Balon altı, Ejder yedi, Şifacı beş, Ejder altı. Şimdi sen belediye on bir adına ben Ejder'i görüyorum, Elektro'yu görüyorum. Buz golemini açmışsın. Elektro'yu iki yapmışsın. Bu güzel. Çünkü belediye on birde en çok kullanılan asker Elektro Ejder'dir. Atıcıyı da üç yapmışsın. Madenci beş görüyorum. Senin ee, çok biraz olmuş. Ee, ne kadar olmuş? Bir iki ay olmuş senin on bire geçeli. O belli. Belki daha fazla da olmuş olabilir. Elektro iki var. E, Ejder altı var. Bunlar gayet güzel yükseltmeler. Ee, güzel yükseltmelerle başlamışsın Belediye on bire. Atıcı madenci kombinasyonu da gayet güzeldir Belediye on birde. Ben sana Okçu Barbar'ını geliştirmeni öneririm. Büyük koruyucuyu güzel bir şekilde ilerletmişsin ama heroların büyük koruyucuya göre birazcık geri kalmış. Ama güzel yine de heroların otuz beş kırk iki gayet güzeldir. Ee, zaten kaç level oluyor? Belediye on birde elli seviye oluyor sanırım. Hafif erken geçmişsin. Ee, heroların otuzlardayken geçmişsin sanırım. Kraliçede otuz beşlerdeyken geçmişsin. Onları kapatmaya çalışıyorsun. Bu güzel.
Ee, hemen öfkeni ben altı seviye yapmanı öneririm. Çünkü öfkeyi her orduda kullanırsın yani. Öfke en çok kullanılan birliktir. Ee, dondurmayı altı yapabilirsin. O da çok kullanılır. Yıldırımı sekiz yapmışsın. Ejderi altı yapmışsın. Güzel. Klan savaşında savaşacak askerin var ama ganimet kasacak askerin yok. Okçu barbarını hemen geliştir derim. Hemen köyünü ziyaret etmek istiyorum. Evet. Köyüne baktığımda savunmaların max belediye on şeklinde geçmişsin. Duvarların da duvarların da çok güzel. Ee, belediye on bir duvarlarında da bayağı başlamışsın. Ee, güzel bir şekilde duvarları da yükseltiyorsun. Gayet güzel. Yeni savunmaları da almışsın. Şurada top var, okçu kulesi var. Ee, bunlar da güzel. Yalnız toplayıcıların dolmuş. Sen iki gündür girmiyorsun büyük ihtimal oyuna. Çünkü savaş da yapmamışsın bu yeni sezonda. Ligin var ama kazanan saldırın yok. Daha aktif oynamanı öneririm. Sen zaten güzel bir şekilde ilerliyorsun. Her şeyi fullleyip geçmişsin. Biraz laboratuvarında okçu barbarı falan geliştirmemişsin. Hero'ların azıcık geride basmışsın ama onun dışında çok güzel ilerliyorsun. Böyle devam.
Evet.
İkinci köyümüzle sizinle birlikteyiz. Ee, Gökay, Gökay Bilgi adlı arkadaşımızın köyündeyiz. Ee, belediye altı B hesap. Ee, ilk önce bağışlanan birlikler, alınan birlikler sezon yeni başladığı için idare eder diyeceğim. Aslında kötü ama iki günde daha fazlasını yapabilirsin. Ee, on dokuz saldırı çok güzel. iki günde on dokuz saldırı cidden güzeldir. Klan Savaşı yıldızın biraz düşük. On, biraz daha klan savaşlarının katılmanı öneririm. Biraz katılmıyorsun. Biraz düşük olduğu için de almıyor olabilirler ama. Ee, şimdi köyüne baktığımda Okçu Barbar'ını güzel bir şekilde üç seviye yapmışsın. Ee, ben bu seviyede ben dev büyücü veya balon kullanmanı öneririm. Ee, Yıldırım'ı zaten dört yapmışsın. Hemen şifa büyüsünü de aç. Ee, şifacıyı da açabiliyorsun. Şifacıyı da aç. Ee, zaten pek fazla bir şey yok. Çok yorum yapamayacağım. Ee, sana tavsiyem balonu üç yap, devi üç yap ve büyücüyü üç yap. Ee, klan savaşında savaşacak askerin olsun. Klan savaşlarına katılmıyorsun galiba ama en azından e, kullanacak şeyin olsun, askerin olsun, güçlü askerin olsun. Şu an bar, sadece barbar okçun var. Hemen köyünü ziyaret etmek istiyorum. Şifa büyüsünü kesinlikle aç ama. Evet, köyüne baktığımda belediye altı adına ben savunmaları yükseltmişsin sanırım. Yok, bunlar bir tane daha okçu ekleniyordu sanırım belediye altıda. Şunu şunu dört seviye yapabiliyorsun. Evet, senin çok olmamış belediye altıya geçeli. Okçu barbarı üç yapmışsın geçtiğinde. Bu güzel. Ganimet kasacak ordun var. Şöyle orduna bakmak istiyorum.
on tane dev, kırk tane okçu, yedi tane de balon almışsın. Bu olmaz. Bak, hem kara hem hava yapma. Ee, sadece dev büyücü veya full balon almanı öneririm. Full balon da alma. Birazcık okçu da al yanına. Çünkü klan kalesi gelirse patates olursun. Yeni savunmalarını almışsın, dikmişsin. Bu güzel duvarları da başlamışsın yeni duvarlara. Evet, burada altı seviyelere bayağı da gitmişsin. Toplayıcıların dolmuş. Sen de girmemişsin sanırım. Gerçi iksir kullanmışsın, o yüzden dolmuş büyük ihtimal. Sen aktif oynuyorsun. Ee, sana hemen dev ve balon büyücüyü üç yapmanı öneririm sırasıyla. Onun dışında güzel ilerliyorsun. Oynamaya devam.
Evet.
Üçüncü köyümüzde sizinle birlikteyiz. Ee, kim? Cool Berke Y T adlı arkadaşımızın köyündeyiz. İsmi de Berke. Ee, bağışına bağışlan birliklerin idare eder. iki yüz yetmiş iki. Eh diyeyim. Öyle böyle diyeyim. Ee, alınan birliklerin çok düşük. Kazanan saldırıların çok düşük. İki günde bir saldırı çok düşük senin seviyene göre. Ee, sen bir de yardımcı dersin. Daha aktif oynaman lazım bu oyunu. Kazanılan saldırıların yine düşük. Belediye dokuza göre aşırı düşük. Hemen laboratuvarına bakmak istiyorum. Okçu barbarını beş seviye. Onları da hızlıca geliştirirsen. Ee, senin galiba okçu kraliçen on üç ama biraz olmuş. Ama sen erken geçmişsin biraz. Balon dört var. Dev dört var. Şifacı üç mü oluyordu? Şifacı dört mü oluyordu? Tam hatırlamıyorum. Walkyrie'yi geliştirmemişsin. Dalkavuk yok. Golem yok. Ee, ama yavru ejderi iki alıp basmışsın. Yavru ejderle de ganimet kasabilirsin ama ben sana ilk olarak belediye dokuza çok ol, çok olmuş biraz. Yani sen Okçu Kraliçe on üç yaptığına göre biraz olmuştur. Erken geçmişsin ama sana hemen önerim ejderini dört yap. Klan savaşında savaşacak askerin olsun. Onun dışında o ejderi dört yaptıktan sonra zaten yıldırım altı yapmışsın. Büyük ihtimalle ejderi sen geliştireceksindir. Okçu barbarını altı yapmanı öneririm. Ganimet kasacak ordun olsun. Ee, hero'ların güzel bir şekilde ilerletiyorsun. İdare eder, laboratuvarına eşit gidiyor diyebilirim. Büyü olarak öfkeyi üç gördüm. Bu beni üzdü. Öfkeyi hemen beşinci seviye yap. En çok kullanılan büyüdür. Ejder saldırısı yapmadığında kesinlikle onu kullanırsın. Ki ejder saldırısında bile kullanabilirsin. Sana hemen önerim dediğim gibi ejderini dört yap. Okçu barbarını altı yap. Sonra en çok kullandığın birlikleri basmanı öneririm. Öfkeni beş yap. Kara büyü olarak en az bir tane bas, zehir veya dondurmayı basabilirsin. Kara büyü olarak çünkü en az bir tane almak zorundasın illa, en azından bir tanesini yüksek seviye yap. Ee, hemen köyünü ziyaret edeceğim. Evet, köyüne baktığımda duvarların güzel bir şekilde ilerliyor. dokuzuncu seviye duvarların bayağı var. Ee, sekizinci seviye duvarların bayağı bitmiş. Bu güzel. Savunmalarım biraz geride. Ee, belediye sekiz bunlar sanırım.
E, evet, okçuların şeyi değişiyordu belediye dokuzda. X L'lerini hemen dikip iki seviye yapmışsın. Buradan bir eksimi aldın çünkü şimdi senin karşısına da X L'li rakipler çıkacak. Bu olmaz. Hemen onları dikmen bence yanlış çünkü şimdi X L'li olan rakiplere karşı savaşacaksın. Şimdi belediye dokuzda hemen e, en güçlü birlik balondur bu arada. Bence balonu altı yap, beş bile yapmamışsın da. Ve tazıyı da açmanı öneririm. Tazı olan saldırıları belediye dokuzun en güçlü saldırısıdır. Onun dışında sağlam bir şekilde ilerliyorsun. Hava savunmalarının hepsini birden basmışsın. Bu bir hatadır bence. Şu an köyün aşırı açık. Ejder saldırısıyla seni alamayacak insan yok. Belediye sekizler bile alırsa şu an senin köyünü. Biraz açık köyün ama yani onlar çabuk yükselir. Çok fazla süresi yoktur. iki üç saldırı yersin maksimum. Onda da üç yıldızı alırlar ama haberin olsun ejder saldırısı yaparlarsa. Onun dışında sağlam bir şekilde ilerliyorsun. Oynamaya devam. Evet, bir sonraki köyümüzde sizinle birlikteyiz. Ömer Faruk Poyraz'ın adlı arkadaşımızın köyüne bakıyoruz. Şimdi köyüne baktığımda sen klan liderisin. Bağışlanan birliklerin klan liderine göre şu anlık düşük. Ee, daha fazla bağış yapabilirsin ama fena değil. Klan lideri dediğin en çok bağış yapan olur klanlı diye düşünüyorum ben. Ama fena değil, yine de idare eder. Ee, kazanılan saldırıların gayet güzel. Alınan birliklerin çok düşük. on dört saldırıyı sen klan kalesi, klan kalesi birliği almadan mı yaptın? Bence bu hatadır. Bu seviyede ben klan kalesi birliği almadan savaş yapmanı asla önermem. Ben asla yapmıyorum mesela. Klan kalesi asla yapmıyorum. Çünkü kırk birlik alabiliyoruz belediye. Sen de belediye on ikisin. kırk birlik alabiliyoruz. kırk birliği almadan savaşmak bence büyük bir hatadır. Ee, alınan birliklerini yükseltebilirsin. Köyüne baktığımda Okçu Barbar sekiz, Dev yedi. Ee, Belediye on iki adına Ejder'i görüyorum. Ee, başka bir şey göremedim. Tazı dört mü oluyor? Tazı beş oluyor sanırım. Yine onu da göremedim. Ee, Ejder'i gördüm sadece ve Yıldırım dokuz mu oluyor? sekiz. Yıldırım'ı da göremedim. Kuşatma makinesini açmışsın. Şu an sadece Ejder'i basmışsın Belediye on iki adına ve deprem sanırım. Dondurman da var. Ee, yarasan da var gerçi. Büyüleri basmışsın güzel. Kara büyülere basmışsın ama ben e, öfkeyi geliştirmeni öneririm hemen. Yıldırımı da basabilirsin ejder kullanıyorsan şu an. Çünkü o yüksek sanırım sadece. Ejder kullanıyorsan. Elektroyu da bence hemen üç yap. Elektro da çok kullanılan bir birlik. Hero'larına baktığımda hero'ların idare eder. Güzel. İdare ederden de iyi. Büyük korucu on yedi gayet güzel. Okçu Kraliçe, Barbar Kralı'nı da hızlıca geliştirebilirsin. Sen zaten e, oyunu bildiğini düşünüyorum senin. Ama sana hemen olarak elektro ejderi yükseltmeni öneririm. Kupa kasmıyorsun şu an zaten. Okçu Barbar'ı geliştirebilirsin. Kupa kasmadıkça Okçu Barbar'la sa- savaş yapabilirsiniz. Ben kupa kasıyorum. O yüzden Okçu Barbar pek kullanmıyorum. E, ama sen Okçu Barbar kullanabilirsin. Hemen köyünü ziyaret edeceğim.
Evet, köyüne baktığımda belediye on bir duvarlarını bitirmişsin. Bu güzel. Belediye on ikilere de başlamışsın. Gayet güzel. Evet, savunmalara baktığımda belediye on bir ağırlıklı görüyorum. Çok fazla belediye on bir var. Belediye on ikiye fazla başlamamışsın. Çok olmamış senin belediye on ikiye geçeli ama hafif olmuş. Çünkü Ejder yedi ve üç tane de büyü geliştirmişsin. Belki de onları şeyle geliştirmiş. Şu kaçıncı seviye bu arada? üçüncü, dördüncü seviyeye basıyorsun. Bir iki ay olmuş gibi senin köyünü basalı. E, Şöyle orduna bak, orduna bakmak istiyorum. Ganimet ordusu güzel yapılabilir. Okçu barbar yerine bu da yapılıyor. Goblin'ini sekiz yapabilirsin. yedi ile sekiz arasında çok fark var. Bu kadar kullanıyorsan. Ee, onun dışında sen sağlam bir şekilde ilerliyorsun zaten. Duvarların çok güzel gidiyor. Savunmaları da hızlıca geliştirirsen belediyeyi belediye direkt yıldızını fullleyebilirsin bile. Belediye on üçe asla basma tabii ki. Yıldızını fullleyebilirsin. Sen de öyle yapıyorsun büyük ihtimal. Çünkü patlama hasarı cidden çok etkiliyor savaşın gidişatını. Patlama hasarından sen de faydalanabilirsin. Hemen taktik avcı uçağını yükselt derim. Ee, en güçlü savunma odur. Belediye binasıyla taktik avcı uçağıdır. Onu da yükseltebilirsin. Direkt e, bitirebilirsin bile süresini. Çünkü çok fazla süresi var onun. Onun dışında sağlam şekilde ilerliyorsun. Elektro ejderi üç yapıp e, öfkeyi de üç yapıp elektro ejder saldırıları yapmanı öneririm bu seviyede. Bir daha bu, bu arada buraya bakacağım. Evet, atıcı iki. Atıcı kullanmıyorsun. Madenci belediye on bir madencisi tamam. Dediğim gibi elektro yükselt, balonu sekiz yap. Hava saldırısı sen şu an zaten ganimet kasmak için ama elektro ejder saldırısı da yapabilirsin şu an. Klan savaşında savaşacak bir tek ejderin var. Elektro ejderi de basmanı öneririm. Güzel köy. Evet, bir sonraki köyümüzde sizinle birlikteyiz. Kaan adlı arkadaşımızın köyündeyiz. Barbar Game adlı. Evet. Köyüne baktığımda ilk önce bağışlanan birliklerin sıfır. Bu olmaz. Bağış yapmıyorsun. Bağış yapmanı öneririm. Ama alınan birliklerin iki günde bin çok güzel. Çok aktif bir şekilde oynadığını görüyorum. Kazanılan saldıran otuz yedi çok güzel. iki günde otuz yedi saldırı yaptıysan belki iki gün oldu sanırım. Ben iki gün diye hatırlıyorum. otuz yedi saldırı çok güzel yine de. Evet, laboratuvarına baktığımda belediye on adına atıcıyı gördüm. Onun dışında bir şey, bir de madenci var sanırım. Madenciyi gördüm. Yıldırımı yedi yapmışsın. Yıldırımı yedi yaptıysan ejderi de hemen beş yapmanı öneririm. Şu an belediye ona yeni geçtiğini görüyorum ben. üç üç tane okçu kraliçe seviyesi yükseltmişsin ama atıcıyı açmışsın. Bir de yıldırımı basmışsın şu an. Belediye ona yeni geçtiğini görüyorum. Bir de maden e, binici var sanırım. Dediğim gibi belediye ona yeni geçmişsin. İlk olarak ben klan savaşında savaşacak asker isterim ben.
Belediye bastığında hemen ejderi yükselt. Tek tek başına binici yapamazsın şu an. Ee, yanına madenci lazım binicinin hibrit saldırısı için. Tek başına binici çöptür. Çünkü hero'ları falan halledemezsin. Hero'lar binicileri halleder. O yüzden hemen ejderini yükselt. Kupa kasıyor musun? Kasmıyorsun. Hemen ejderini yükselt. Ejderi yükselttikten sonra da okçu barbarını yükseltebilirsin. Veya sinsi goblini. Gerçi sinsi goblin kullanamayacaksın. Doğru. Sinsi goblini şu anda yükseltmeye gerek yok. En son işin o olabilir. Çünkü kullan kullanmazsın büyük ihtimal. Ejderi bas. Okçu barbarı bas. Öfkeyi zaten altı yapamıyorsun. Kolonu açmışsın. Bu güzel ekstra büyün olur. Onun dışında sağlam bir şekilde ilerliyorsun. Hero'ların çok güzel geçmişsin. Fulleyerek geçmişsin köyünü. Dalkavuğun yok bir tek. Tazı ve cadıyı da basmamışsın. Onları da basarsın iler- ilerleyen zamanlarla. Ama hero'ların çok güzel. Hero'larını çok beğendim. Ejderi beş yap. Okçu Barbar'a yönel. Hemen köyünü ziyaret edeceğim. Evet, köyüne baktığımda e, duvarların bitmiş. Belediye on. Ben sana yeni geçmiş dedim ama sen köyü bitirmişsin. Duvarları bitirmişsin daha çok. Savunmaların çok geride. E, laboratuvarın çok geride ama duvarlar bitmiş neredeyse. Nasıl başardım bunu bilmiyorum. E, savunmaların cidden aşırı geride. Bak şu filan var. Yeni geçmiş gibi duruyor köyün ama duvarlar çok hızlı bitmiş. Sen aşırı aktif oynuyorsun bu oyunu. O yüzden galiba çabucak bitirebildin. Savunmaların ve laboratuvarın çok geride ama duvarların çok hızlı bitmiş cidden. Cidden şaşırdım bu duvarlara. Ee, sen duvarları bitirdikten sonra ne yapacaksın bilmiyorum. Biraz erken geçmek zorunda kalabilirsin ganimetin boşa gitmesin diye ama çok hızlı gitmiş cidden duvarların. İki oran iki oran yatıyor. Bu yüzden güzel bir like aldım benden. Sen cidden çok aktif bir oyuncusun. Böyle aktif oyuncuları cidden klan, klanında görmek isterim. Çok olmamış belediye ona geçili ama duvarları cidden çok hızlı bir şekilde bitirmişsin. Sonrası yaptığın saldırıya bakmak istiyorum. Olur. Ee, sen büyük ihtimal yıldırımı da ejder için değil de yavru ejder için bastın. Yıldırım kullanıyorsun büyük ihtimal burada da. Aynen. Kalene de yıldırım alıp kalene de yıldırım alıyorsundur. Söyleyemedim. Güzel bir şekilde sen oynuyorsun zaten. Şu an bile aktif olabilirsin. Sen bayağı aktif oynuyorsun bu oyunu. Oynamaya devam. Çok güzel köy. Ama biraz dengesiz gitmişsin. Duvarların çok önde. Ganimetin boşa gidip boşa gidebilir. Belediye basmak zorunda kalabilirsin. Biraz çok ileride kalmışsın. Savunmalar ve laboratuvara yüklenmeni öneririm. Çok güzel aktif bir şekilde oynuyorsun. Oynamaya devam.
Evet, B
B L G Yusuf adlı arkadaşımızın Yusuf adlı köyündeyiz. Köyüne baktığımda belediye altı bir köy. Ee, başlayan birlikler sıfır, alınan birlikler sıfır, kazanan saldırı on yedi. Büyük ihtimalle klan değiştirmişsin. Klanda da üye olduğuna göre çok fazla klan değiştirme önermem. Bir tane sağlam klan bulup orada durmanı öneririm. Şimdi laboratuvarına baktığımda kazanan saldırın güzel bu arada. Laboratuvarına baktığımda Ee, belediye altı adına Okçu, Barbar, Dev güzel bir şekilde yükselmiş. Balon ve büyücüyü yükseltmişsin. Şifacıyı da aç seriden. Yıldırım dört, şifa üç oluyor sanırım. Belediye altıda. Her şeyi maxlamışsın zaten. Duvar yıkıcı kalmış bir tek. Onun dışında her şey max. Şifacıyı da açmanı öneririm hemen. Ee, köyünü ziyaret edeceğim. Evet, laboratuvarı bitirmişsin fakat duvarların çok geride kalmış. Aşırı geride kalmış. Şunlar, şunlar filan. Duvarların çok geride. Belediye altılar var bayağı ama şu bir seviyeler, üç seviyeler, dört seviyeler cidden köyünü çok kötü gösteriyor. Düzenin de çok kötü bu arada. Düzenini e, değiştirmeni öneririm. Etraftaki şu kayaları, ağaçları filan da kaldırırsan köyün daha güzel gözükebilir. Klan kaleni yükseltmemişsin. Klan kaleni hemen üçüncü seviye yap. Klan kalesi belediyeyi bastığında ilk basılacak şeylerdendir. İlk laboratuvar ve klan kalesi basılır yani. Evet, laboratuvarın neredeyse bitmiş ama duvarların çok geride. Hemen duvarlarını yükselt. Savunmaları da bitirip belediye yediye geç. Daha fazla zaman kaybetme. Duvarları cidden çabucak bitirmen lazım senin aktif oynayıp. Yapabilirsin. Aktif oynayıp o duvarları hemen yükselt. Onun dışında güzel ilerliyorsun. Duvarları yükseltip belediye yediye geç.
Evet, Hamsi adlı
Arkadaşımızın köyündeyiz. X-Hell adlı köydeyiz. Şimdi köyüne baktığımda başlayan birliklerin sıfır, alınan birliklerin yüz yirmi bir. Sen de klan değiştiriyorsun çok fazla sanırım. Yeni geçmişsin bu klana da. Kazanılan saldırıların çok düşük üç. Belediye dokuza geçmişsin. Ee, Okçu Kraliçe'yi on dört görüyorum. Biraz olmuş, o yüzden geçeli. Şimdi köyüne baktığımda Okçu Barbar'ın altıncı seviye değil. Ee, Ejder dört görüyorum. Bu güzel. Ej-, Balon altı görüyorum. Bu da güzel. Tazıyı iki yapmışsın. Belediye dokuzda zaten hava saldırısı bence yapılır. Kara saldırısı pek yapılmıyor belediye dokuzda. Tazı, balon ve ejder en çok kullanılan birliktir. Ee, öfkeye hemen beş yap. Bu cidden bir eksidir. Öfke tazı balonda kullanacağın bir büyüdür. En çok onu kullanırsın. Zaten çoğu orduda öfke var. Öfkeye hemen beş yap. Hero'ların biraz e, Barbar Kralı düşük kalmış. onuncu seviyede geçtin zaten büyük ihtimal. on bir, bir tane seviye atla, atlatmışsın. Söyleyemedim. Bir tane seviye atlatmışsın. E, Okçu Kraliçeyi biraz şey yapmışsın. Ağırlık vermişsin. İkisini eşit getirme, götürmeni öneririm. E, Hero'lara yüklen biraz. Laboratuvarın biraz... Laboratuvarın aslında eşit gidiyor hero'ların. Bu güzel. Büyü olarak yıldırım basmışsın. Ejder saldırısı yapıyorsun büyük ihtimal. Daha aktif oynayabilirsin ama kazanan saldırının çok düşük. Köyünü ziyaret edeceğiz. Evet, tazı balon saldırısı yapıyorsun. Çok iyi. Cidden güzel bir saldırı. Yavru ejderini de iki yapabilirsin. Ee, yavru ejderler ve dal kavukları e, sonradan temizleme için kullanıyorsun. Biniciyi de Şey için. Klan kalesini çıkartmak için. Aynen güzel bir ordu. Büyü olarak öfke kullanmıyor musun? Öfken dört seviye. Şuna bak bakayım. Evet, yıldırım kullanıyormuşsun. Yıldırımla bir tane, iki tane mi yıkılıyor onunla? Bir tane yıkılıyor sanırım. Bir tane hava savunması yıkık. Ama ben bunu önermem. Tazı balonda ben yıldırım asla kullanmayı önermem. Öfke, öfke ve hız ağırlıklı. Hatta aslında hız daha çok kullanılıyor. Hız büyüsü öfken. Çünkü zaten dört seviye bir tane al- almışsın. Belki de dört seviye olduğu için yıldırımlar almışsın ama onun yerine ben hız almanı öneririm. Evet, köyüne baktığımda savunmaların belediye sekiz ağırlıklı. Hava savunmaların güzel yükselt, yükselmiş. Heraların ikisi de ayakta. O yüzden bir dislike aldım benden. Onları hızlı yükselt. E, duvarlarını yükseltiyorsun güzel bir şekilde. Sen eşit gidiyorsun. Laboratuvarın, savunmaların, duvarların ve heroların cidden eşit bir şekilde gittiğini görüyorum. Hepsini eşit bir şekilde yükseltici yükselt. Böyle devam et. Hepsini aynı anda bitir, bitirip belediye ona geçebilirsin. Senin önünde bir üç dört ay var gibi duruyor. üç aslında daha az ya, bilmiyorum. Çok süreleri hatırlamıyorum belediye dokuzda ama iki üç ay en azından, üç ay ben önünde bir süre görüyorum. Bu üç ay boyunca her şeyi fullleyip belediye ona geçebilirsin. Belki o oynamana süre, oynama sürene göre daha da azalabilir. Sen üç ay içinde ama yaparsın diye düşünüyorum. Daha aktif oynamanı öneririm ama. Ve Türk klanı değil mi bu? Ben Türk klanında gitmeni öneririm. Çünkü sohbet olur en azından Türk klanında. Yabancı klanda kimseyle anlaşamazsın ama yine de sen bilirsin, bilmiyorum. Onun dışında güzel bir şekilde ilerliyorsun. Cidden güzel köy. Köyünü beğendim. Böyle oynamaya devam.
Evet, Arda adlı arkadaşımızın köyündeyiz. Arda'nın köyüne baktığımda bağışlanan birlikleri yüz yetmiş yedi, alınan birlikleri elli iki. Çok düşük. Sen klan liderisin Arda. Daha aktif oynaman lazım. Kazanılan saldırın on üç. Kazanılan saldırın güzel ama düzgün bağış yapmamışsın. Klan lideri olarak daha fazla yapmanı bekliyorum senden. Şöyle laboratuvarına baktığımda Barbar iki, Okçu iki, Dev iki, Goblin iki, e, Duvar yıkıcı üç, Balon iki, Ejder iki. Evet. <laughs> Köyüne baktığımda erken basılmış troll bir köy olarak görüyorum senin köyünü. E, Binici ve Pekka'yı beşinci seviye yapmışsın. Benim yan köylerim var. Ben de onlarda e, troll hesaplarım onlar. Sadece tek bir orduyu geliştirip e, belediyeyi basıyorum ama senin ordunu ben anlayamadım. Şifa, şifa, binici ve Pekka saldırısı diye bir şey yok. Hani binici madenci yapabilirsin de Pekka binici diye bir saldırı hiç duymadım. Hero'ların çok düşük. beşinci seviye hero ne? Barbar Kral beş, belediye yedideydi. Hero'ların aşırı düşük.
Hani aşırı erken basmışsın. Ben senden madem troll ve hesap kasıyorsun, ben senden sadece ejderi basmanı öneririm. Hani ejderi en azından beş yapsaydın senin şu an güçlü olurdun Yıldırım'la beraber bassaydın. Ama sen şu an Pekka ve binici ordusu diye bir şey yok. Tek başına binici de çöptür. Hani ben sana direkt ejderi beş yapmanı öneririm. Madem bu kadar troll bir hesap kastın. Anlıyorum, troll hesap kastın, erken bastın. Hani büyük ihtimalle klan liderisin, bağış için e, yüksek seviye atayım dedin klandakilere ama köyünü berbat etmişsin. Toparlaması cidden zor bir köy. Ejderini beş yap en azından. Düzgün savaşacak bir askerin olsun. Belki de yan çarındır, bilmiyorum. Ama cidden troll bir hesap. Ziyaret edeyim bir duvarların büyük ihtimal üç level, dört level, beş level ve hatta altı level öyle bir şeydir tahminimce. Evet, duvarların tahminimden bile kötü. Duvarların bir seviye dolu. üç, şunlar kaç seviye? beş seviye dolu, dört seviye dolu, altı seviye. bir, bir, dört, beş, altıncı seviye karışık. Orduna baktığımda evet, bu ordu, böyle bir ordu yok. Bu orduyu sen büyük ihtimal bağış için basmışsın. Çünkü böyle bir ordu yok. Böyle bir orduyla savaş yapıyorsan oyunu sil derim. Ama sen yani yüzde doksan bunu bağış için bastın klandaki arkadaşların. Çünkü sen klan liderisin. Lider klanını düşündüğün için bir sürü değişik asker basmışsın sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Bu orduyla savaş yapma eğer yapıyorsan. Köyüne baktığımda savunmaların düşük. Şunlar belediye yedi, şu, şu belediye sekiz sanırım. Belediye yedi savunmaları sanırım. Şunlar belediye sekiz. Savunmaların tahminimden iyi en azından. Hava savunmaların çok düşük. Hava savunmalarını geliştir. Hava savunmaları hani en önemli savunmadır bence o seviyede en azından. Tabii senin cehennem kulelerin gelecek. Cehennem kuleleri tabii ki daha önemli de. Ee, şu an hava savunmalarını en azından güçlendir. Diğer savunmalardan öncelik ver. Okçu ve top büyücü kulelerinden öncelik ver hava savunmalarına. Ee, toparlanması aşırı zor bir köy. Çok erken basmışsın. Duvarların çok kötü. Duvarların aşırı kötü. Hani savunmaların en azından yedi sekiz karışık da duvarların aşırı kötü. Ee, savaşacak askerin yok. Ben sana direkt ejdere basmanı öneririm. Ejdere beş yapmanı öneririm. Klan kaleni yükselt. Klan kaleni en azından belediye on seviyesine getir ki kuşatma makinesi alabil. Bilmiyorum klanında kuşatma makinesi var mı? Kuşatma makinesi en azından fazla birlik alabil. Ama toparlanması zor bir köy. Çok erken basmışsın. Hero'ların çok düşük. Cehennem kulelerini dikme bence. Cehennem kulelerini dikersen karşına cehennem kuleli rakipler çıkacak. Ve sen beş seviye kral, beş seviye kraliçeyle cehennem kulesinin olan bir köyü hayatta üçleyemezsin. İmkansız yani. Troll bir köy olması lazım. Seninki gibi bir köy olması lazım. Sen belediye on max bir köyü asla üçleyemezsin o hero'larla. Çok zor yani. Aşırı zor. Sana önerim ejderi yükselt, hero'lara odaklan. Çok aktif oynaman lazım bu köyü düzeltmen için. Aşırı aktif oynaman lazım yani. Şu duvarları, duvarlar aslında çok fazla altın istemiyor. Onları hızlıca geliştirirsen Toparlanması zor bir köy ama imkansız değil. Çok aktif oynarsan başarabilirsin diye düşünüyorum. Daha fazla belediyeyi basma bence. Çünkü asla toparlayamazsın bu sefer. Belediye on bir olduğunda hani bilmiyorum, bence basma. Cehennem Kuleni dikmek zorunda kalırsın zaten daha fazla yükseltirsen belediyeyi. Bence burada kal. En azından toparlanmaya çalış. Şu an belediye onu işte duvarları yükselt en azından. Şu savunmaları, hava savunmalarını özellikle yükselt. Duvarları yükselt. Ee, birlik olarak da ejderi yükselt. Hero'lara odaklan derim. <laughs> Onun dışında iyi köy diyemeyeceğim. Kötü köyün erken basılmış bir köy. O yüzden iyi köy diyemeyeceğim. Kusura bakma. Ama aktif oynarsan düzeltebileceğini düşünüyorum. İyi oyunlar diyeyim, ne diyeyim.
Evet arkadaşlar, çoğu köye bakmaya çalıştım. Bakamadığım birkaç kişi kaldı. Onlar da bir sonraki videoda bakacağım arkadaşlar. Videoyu beğen videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu yorumların altına da köyünü incelememi istiyorsanız köy, köy kodunuzu bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.